Merhabalar, yatırım ve finansa hoş geldiniz. Ben Talha Göktaş. Bugün önemli videolardan biriyle karşınızdayım. Neden? Hep iki bin yirmi beş son diyoruz, iki bin yirmi beş ikinci yarısı diyoruz. Biraz da kısa vadeli bakalım. Ve iki üç aylık süreç içerisinde dördüncü çeyrek bilançolarının gelmesiyle beraber artış yapabilecek bir hisseden, ayrıca bunun yandaşlarından, bunu beraber takip ederek artabilecek şirketlerden bahsedeceğiz. Videonun sonunda ne demek istediğimi anlayacaksınız arkadaşlar. Sizden ricam videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmanız. Daha fazla içerik için de katıl tarafına gelebilirsiniz. Oraya da bir video yükledim arkadaşlar. Katılda pazartesi itibariyle hangi içeriklerin olacağına dair bunu da izleyip e, bilgi alabilirsiniz. Neyse, şimdi çok fazla uzatmadan şöyle bir bakalım hissemize. Hissemizin adı ne? Türk Hava Yolları. Aslında geçenlerde bahsettiğim bir konu vardı ama bugün çok daha detaylı ineceğiz. Alım yeri, satım yeri, bekleme süresi gibi detaylara değineceğiz. Haberimiz öncelikle şu arkadaşlar. Buradaki asıl önemli haber şu. Türk Hava Yolları ortaklığının bakın. Aralık iki bin yirmi dört dönemine ilişkin trafik sonuçları şunlar. Aralık iki bin yirmi üç döneminde altı nokta bir milyon olan toplam yolcu sayısı iki bin yirmi dört yılının aynı döneminde yüzde beş nokta üç artmış, altı nokta dört milyon olmuş. Gayet iyi bir oran. Bundan beraber dıştan transfer yolcu sayısı iki nokta altı milyon iken geçen sene bu sene iki nokta sekiz milyon oldu, yüzde altı nokta iki artışla. Yolcu doluluk oranı arttı. Bakın aynı dönemde iki bin yirmi üç yılının aynı döneminde sıfır nokta sekiz puan artarak yüzde seksen nokta yedi olarak gerçekleşmişti. Aynı dönemde yurt dışı doluluk oranı yüzde seksen bir, yurt içi doluluk oranı ise yüzde yetmiş yedi nokta yedi olmuştur. Bak bu gerçekten bizim için değerli. sıfır nokta sekiz puanlık artış şirketin önemli derecede para kaynağı elde etmesini sağlar. Çünkü maliyet aynı, kar daha yüksek. Bununla beraber bakın burada yine taşınan kargo posta sayısı arkadaşlar. Aralık iki bin yirmi üç döneminde yüz altmış bin ton iken iki bin yirmi dört yılının aynı dönemindeki buradan da para kazanıyor şirket. yüzde üç nokta yedi artarak yüz altmış beş nokta dokuz ton oldu. beş nokta dokuz tonluk bir artışı biz burada görebiliyoruz arkadaşlar bakın. Geçen senenin aynı çeyreğine göre, yani dördüncü çeyrek bilanço dönemine göre her alanda yolcu doluluk oranı, yolcu sayısı, bununla beraber kargo posta sayısı derken her alanda daha iyi bir Türk Hava Yolları gördüğümüzü biliyoruz ki oranlar gerçekten iyi. Bununla beraber Türk Hava Yolları tek başına artar mı? Arkadaşlar tabii ki Türk Hava Yolları tek başına artar. Burada bir sıkıntımız yok. Ama genel olarak sektör iyi bir dönem geçirirse, sektör bilançoları iyi gelirse bu da Türk Hava Yolları'nın daha iyi bir dönem geçirmesine sebebiyet verebilir ki burada da şöyle bir haberimiz var aslında. Aralık ayında yolcu sayısı genel arkadaşlar havalimanlarında yüzde sekiz nokta iki arttı. Bakın on beş milyon beş yüz altmış iki bin altı yüz kırk altıya yükseldi. Aynı dönem iki bin yirmi üçte yüzde sekiz nokta iki daha fazla bakın şu anki dönemde. Bu da bizim için yine çok önemli bir konu arkadaşlar. Gerçekten çok önemli bir konu.
Ee, bu ne demek? Yani hem Türkiye'de bak geçen üçüncü çeyrekte çünkü Türkiye'nin yine yolcu sayısı artmıştı. Ama Türk Hava Yolları geride kalmıştı. Pegasus'a etki etmişti yolcu sayısı artışları. Dördüncü çeyrek ise hem Türk Hava Yolları'na hem sektörün genel olarak pozitif etkilendiği dönem oldu. Diyeceksin ki şimdi üçüncü çeyrek bilanço da iyiydi. Bakalım şurada. Yani üçüncü çeyrek bilanço da fena değildi. <clears throat> Geçen seneye göre yaklaşık olarak sabit kaldı. Satış oranları belki bir karar arttı. Arkadaşlar bir kere üçüncü çeyrek bilanço evet varlıklar açısından gayet iyiydi. Burada bir sıkıntı yok. Öz kaynaklarımız arttı. Tabii ki bununla beraber borçlarımız da arttı, kabul. Ama şunu es geçiyoruz. Bakın ne diyorum? Sektör ve endeks çok etkili. Evet, Türk Hava Yolları'nın üçüncü çeyrek bilançosu fena gelmedi ki genelde en iyi bilançosu olur. Şu var, endeks artmadı. Endeks artmayınca endeksin lokomotiflerinden olan Türk Hava Yolları'nın artmaması gayet normal. Ve peki ne zaman gelecek Türk Hava Yolları'nın bilançosu? Mart veya Nisan ayı gibi bekliyoruz. Ki o dönemlerde yavaştan borsa, politika, faiz beklentileriyle beraber hareketlenmeye başlayacaktır. En azından on bin ve üzerinde kalıcılık sağlayacağımızı varsayıyorum o aylara kadar. O yüzden Türk Hava Yolları artık bence bana sorulursa direncini aşacak. Bizim aylardır beklediğimiz, lanet olsun böyle hisselerimiz Türk Hava Yolları için zaman geldi. Çünkü sen çarpanları da aşırı ucuz. Bu bekleme dönemi az sonra teknik tarafta bakacağız. iki yirmi iki F K'ya sıfır altmış beş P D D D'ye düştü şirket. Tamam, F K F D F büyük etkilenmedi ama P D D D oranı sıfır altmış beş seviyesine geldik. Şurada göstereyim bakın sizlere ne demek bu sıfır altmış beş P D D D. Ee, bak burada daha da geçmişe gittiğimizde geçen sene arkadaşlar iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinde yüzde birlerdeydi. Geçen sene bu dönemde aynı aylara bakalım sıfır nokta doksan beş sıfır nokta doksan altı civarında P D D D oranı vardı. Yani şirket reel değer olarak yüzde otuz üç indirime gitti bakın. Bu yüzde otuz üç indirimi bence değerlendirmeliyiz ve bu dönemde toplamamız gerektiğini düşünüyorum. Bir diğer haberimizde yüzde üç oranında bir temettü dağıtması planlanıyor Türk Hava Yolları'nın. Bu bilginin kesinliği yok, tamamen kulaktan duyma bir bilgi. Ama dediğim gibi şirket beklentisi yüzde üç civarında bir temettü dağıtımı bekliyor. on bir yıl hatta on iki yıl sonra. Yani baktığımızda en son temettüsünü iki bin on üç yılında dağıttı, pardon, burada iki bin on üç yılında dağıttı bir altmış dört civarında. Artık bu yıl bir temettü daha şirketimiz tarafından bekleniyor. Bu da Türk Hava Yolları'na pozitif etken sağlayacaktır. Daha bak temettü dağıtması değil, temettü dağıtılacağının haber akışı bile şirketimize pozitif etki edecektir. Buradan gelecek bir haber akışında biz şu anlık bekliyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz burada bir yılda yüzde on yedi artmış. Gerçekten berbat ama beş yıllık verileri gayet iyi derecede.
E, baktığımızda aracı kurum dağılımlarına ise yılbaşından bu yana kim almış şirketi? Genel olarak geçen yıl BOFA sattı bakın. Geçen yıl BOFA'nın sattığı iki büyük şirket var. Tüpraş ve Türk Hava Yolları. Dedim ki ben yeterince sattı, artık toplama vakti ve topluyor da. Yani günlük alıp satması önemli değil ama genel olarak ayın başından beri BOFA toplaması söz konusu. Ve ben ilerleyen dönemlerde yine Bank of America'nın e, Türk Hava Yolları'nı toplayacağını, bu ucuzluğu değerlendireceğini ve iki bin yirmi beş yılında Türk Hava Yolları'na kar elde ettireceğini, en azından hisse başı bizlere kar elde ettireceğini düşünüyorum. Tabii ki bu benim şahsi kanaatim arkadaşlar. Bunun aksi bir durum var mı? Tabii ki var. Savaşlar, krizler. Yani ekonomik krizler değil. Tabii ekonomik krizler tüm piyasayı etkiliyor ama sağlık krizleri var arkadaşlar. Siyasi krizler, askeri krizler e, Türk Hava Yolları olumsuz etkiler. Biz şu anlık bu krizlerin olmadığı bir senaryoya bakıyoruz. Yani bunların olup olmayacağını ben bilemem. Ben burada ekonomi yayını çekiyorum arkadaşlar. Siyaset uzmanı falan değilim. Bu konuda da bir bilgim yok. İnsan her şeyi bilecek diye bir söz konusu da yok. Teknik olarak geldiğimizde ise Türk Hava Yolları'na şöyle bir bakalım. Öncelikle şirketimizin direnç bölgelerini işaretleyelim. Burada üç yüz üç T L bölgesi işaretleyeceğim ama siz bunu üç yüz T L hatta iki yüz doksan sekiz üç yüz üç arası alabilirsiniz. Burası birinci direnç bölgemiz. Ardından burada üç yüz on yedi T L direnci var ki aslında ondan önce bir üç yüz dokuz T L direncimiz de var. üç yüz on T L direncimiz de var. Son direnç bölgemizde üç yüz otuz T L direnci olarak karşımıza çıkıyor. Dediğim gibi ben bir, e, bu üç yüz T L direncinin özellikle Ocak ayının veya Şubat ayının ortalarına doğru, Ocak ayının sonu veya Şubat ayının ortalarına doğru artık kırılacağını tahmin ediyorum. Özellikle yirmi Ocak sonrası Donald Trump piyasaları çökertmezse üç yüz T L'yi kırarız. Ama asıl önemli olan üç yüz on yedi ve üç yüz otuz T L dirençleri de daha çok dediğim gibi dördüncü çeyrek bilançonun gelmesi sonrasında Mart ayına kalır. Yani bu yüzde on birlik, yüzde on üçlük artışı biz Mart ayına kadar çok fazla göreceğimizi zannetmiyorum. Mart, Nisan aylarında gelecek dördüncü çeyrek Türk Hava Yolları bilançosuyla beraber bu dirençleri kıracağız ve dört yüz elli T L, dört yüz altmış T L civarına doğru yolculuğumuz başlayacak. Ben risk almak istemiyorum. Ben Türk Hava Yolları'na çok fazla güvenmiyorum. Beni hayal kırıklığına uğrattı diyorsan yapacağın şey çok belli. üç yüz otuz T L direncinin kırılmasını bekle. Yani hiç risk almak istemiyorum diyorsan bu. Risk almak istemiyorum diyorsan üç yüz T L direncinin kırılmasını bekle. Bence üç yüz T L direnci yeterli bu arada. üç yüz otuzu beklemeye gerek yok çünkü arada yüzde onluk güzel bir kar var. Bu karı da kaçırmak istemeyiz. O yüzden üç yüz T L kırılınca alabilirsiniz. Sen ne yapıyorsun? Ben açıkçası her bölgeden alım yapmayı değerlendiriyorum. Türk Hava Yolları güvendiğim şirketlerden biri. Hedef fiyatlara geldiğimizde ise Ünlü'nün raporu dün geldi arkadaşlar, yüzde elli üç. Ondan önceki gün tacirlerin yüzde kırk beş, Tera'nın yüzde altmış dokuz, ondan önceki gün Deniz'in yüzde elli dört, ondan önceki gün Şeker'in ve Garanti'nin bir yüzde altmış sekiz, diğerinin yüzde elli dokuz raporları geldi. J P Morgan iyi diyor, H S B C, Burs, G C M ve birçok banka genel olarak yüksek getiri potansiyeli giriyor, al sinyalleri veriyor.
yirmi iki kurumdan on dördü al, beşi endeks üstü getiri, bir ise tavsiye yok sinyali girmiş arkadaşlar. Ki bu daha tavsiye yok ve diğer sinyaller genel olarak geçmişten kalma sinyaller. Genel olarak piyasa al sinyali veriyor ve yüzde elli beş civarında bir potansiyel getiri işaretliyor. Yani dört yüz elli beş civarlarında, dört yüz elli T L civarlarında bir Türk Hava Yolları yıl sonu kapanışı göreceğiz diye tahmin ediyorum Türk Hava Yolları tarafından. Peki tamam, bunlara baktık. İyi, hoş. Tamam. Ama bununla beraber arkadaşlar bir de bunun yandaş şirketlere bakmamız lazım. Onları da alacak mıyız? Çünkü havacılık sektöründeki raporlar Pegasus'a da geldi ki özellikle son bir yılda Pegasus'un karı Türk Hava Yolları'ndan daha iyi. Türk Hava Yolları yüzde on yedi iken Pegasus yüzde kırk sekiz civarında, gayet iyi bir oran. Yani ama beş yılda ise Türk Hava Yolları daha iyi. Hangisini alacağız? Benim tercihim şu an Türk Hava Yolları'na yana açıkçası. Çünkü yani Türk Hava Yolları'nı şu hatta bak-, bakalım bir. Öz kaynakları finansal borçlarına ve net borçlarına göre çok iyi. Ayrıca varlık oranları yine borçlarına göre çok iyi. Burada ise varlık oranları fena olmasa bile öz kaynaklar net ve finansal borcun altında kalıyor ve çarpanları bir tık daha yüksek. Bu çarpanlara çok takılmamak lazım. Sebebi ise şu. Arkadaşlar Pegasus ve Türk Hava Yolları'nın çarpan bölgesi birbirinden farklı. Çünkü piyasa değerleri farklı. Bu şirkette zamanında iki çarpanlardan düştü. Yani şu anda aslında Pegasus da fena fiyatlarda değil. Hatta bakın burada geçen sene iki bin, pardon geçen sene değil iki bin yirmi üç Ağustos'ta beş P D'de oranlarına ulaşmış. Yani Pegasus da şu an fena değil. Ucuz şirketlerimizden biri. Bunu da alabilirsiniz. Net dönem karı falan iyi. Özellikle üçüncü çeyrek bilançosu Türk Hava Yolları'na göre daha iyi geldi. Ama dediğim gibi ben bu yıl içerisinde hangisi daha fazla kar elde ettirir dersen tercihimi Türk Hava Yolları'nın yana kullanırım. Neden sorarsanız artık Türk Hava Yolları'nın zamanı geldi. Pegasus ise zaten zamanını beklemeden, e, özellikle ilk yarıda güzel artış yapan bir hisseydi. Son altı aydır birazcık sıkıntıda. O yüzden bu altı aylık sıkıntı tabii ki bu da acısını çıkaracaktır. Ama Türk Hava Yolları kadar bir çıkarma olacağını düşünmüyorum. Bunun da getirisini ben yüzde kırk beş olarak bekliyorum açıkçası. Aracı kurumlarda ünlü yüzde altmış iki girmiş, yüzde altmış yedi, yüzde altmış yedi, yüzde altmış, yüzde yetmiş altı, yüzde yetmiş bir, yüzde kırk sekiz. Ya bunun hatta bak bunun da beklentisi yaklaşık olarak Türk Hava Yolları ile aynı. Ama al sinyali biraz daha zayıf. Endekse paralel getiri daha fazla. Endeks üstü getiri biraz daha fazla arkadaşlar. Ama dediğim gibi bence çok da bir fark yok. Pegasus'ta alabilirsiniz şirketlerinize. T A V tarafına geldiğimizde ise hem altı ayda hem de bir yılda en çok getiriyi sağlayan havacılık şirketi. Tabii ki T A V tam bir havacılık şirketi sayılmaz. Daha çok bir işletme şirketi, holding şirket. <clears throat> Öz kaynak oranları, varlık oranları fena değil ama tabii yine öz kaynaklar finansal borca göre düşük. Net karları gayet yerinde, güzel bir net kar var. Sadece net kar se-, geçen seneye göre düşmüş. Ama satışlar ve FAVÖK'leri iyi, çarpanlar makul seviyede. Bununla beraber arkadaşlar şirketimizin geçmiş çarpanlarına baktığımızda aslında Şöyle göstereyim size çarpan seviyeleri nereden nereye gelmiş. Yani şu aşağılara indiğimizde yine arkadaşlar bakın bir kırk altı, bir elli, hatta Temmuz ayında iki P D D D oranlarını gördüğümüzü biliyoruz. Geçen sene bu dönemlerde ise yaklaşık olarak aynı çarpan değerlerindeymişiz T A V Havalimanlarında. Hatta dediğim gibi şu an bir yüzde kırk falan daha yükseğiz. T A V uygun bir hisse mi? Uygun. Ama diğerleri gibi indirimde değil. Aradaki fark bu. T A V hala kazandıracak. Benim şahsi kanaatim bu. Çünkü gerçekten iyi bir şirket, iyi iş yapıyor. Özellikle havalimanlarındaki fiyatları biliyorsanız arkadaşlar, bize bu kadar e, kar elde eden, bizden bu kadar kar elde eden, doğru cümleyi bulmakta zorlandım açıkçası argo kullanmadan. E, bir de bunun arkadaşlar havacılık şirketlerinden yine güzel karlar elde ediyor T A V Havalimanları Holding. Çünkü birçok havalimanı yurt içinde yurt dışında T A V Havalimanları'nın elinde. E, şunu da söylemek istiyorum, bakın tekrardan söylüyorum. İndirimli değil ama uygun fiyat. O yüzden yine T A V Havalimanlarından e, Pegasus ve Türk Hava Yolları kadar getiriyi ben açıkçası bekliyorum. Baktığımızda grafiklere bunda ne oluyor? Yine arkadaşlar e, ilk altı ayda muazzam bir kar, sonra büyük çöküş, ardından Ekim ayında tekrar artış. T A V Havalimanlarını diğerlerinden ayıran şey bu. Ekim'de diğer iki şirket çökerken Pegasus ve Türk Hava Yolları T A V tekrardan artışa geçmiş. Şu anlık riskli bölge bence iki yüz doksan bir üç yüz T L kırılmadan alınmaması lazım. Çok riskli bir bölgedeyiz. Çöküş yeme riskimiz var. Ama yavaş yavaş toplayacaksanız fena değil. Ama dediğim gibi bu üç yüz T L, iki yüz doksan dört T L direncine dikkat edin. Buradan bir tepki yükselişini Temmuz'daki gibi yerse, tabii Temmuz çok farklı. Endeks çöküşü geldi ama yani hala T A V Havalimanları teknik olarak riskli. Temel olarak ise muazzam bir şirket. Yani şu an kısa vadede iki yüz doksan ikiye kadar potansiyeli mevcut mesela. Ee, baktığımızda T A V Havalimanlarının grafiklerine yine arkadaşlar iki gün önce açıklanan raporlarda yüzde otuz dokuz, yüzde altmış bir, yüzde otuz yedi, yüzde kırk beş, yüzde otuz dokuz, yüzde kırk bir gibi potansiyel getiriler verilmiş. Yani bunun da yaklaşık olarak ben bir yüzde otuz beş, yüzde kırk beş arasında bir potansiyel getiriye sahip olduğunu şahsım adına düşünüyorum. Son olarak da Çelebi hissemiz var. Bu almayın dediğim bir şirket. Son bir yıldır güzel kar elde etti ama artık pahalı arkadaşlar. Niye arttı? Düşük ödenmiş sermaye. Daha artacak mı? Artacak ama ne zaman olacak bilmiyorum. Belki büyük çöküş de yiyebilir. Ne demek kardeşim, sen analist değil misin? İşin bu değil mi? Nasıl bilmiyorsun? Bak Pegasus, Türk Hava Yolları ve T A V hakkında konuştuk. Çünkü bunlar hisse, şirket arkadaşlar. Yani hisse ve şirket birbiriyle bağlantılı, yakın değerli. Ama Çelebi yedi altmış bir çarpana sahip aşırı pahalı bir şirket. Niye artıyor? Düşük ödenmiş sermaye. Bak ben bunu anlatmakta zorlanıyorum insanlara. Teknik analiz, temel analiz. Belli bir noktada boş arkadaşlar. Bu ödenmiş sermaye denen şey var ya, yirmi dört milyon ödenmiş sermaye. Her şeyi değiştiriyor. Piyasadaki her şeyi ama her şeyi değiştiriyor. Bu ödenmiş sermaye belası öyle bir bela ki. Bir şey az olduğu için değerli. Bu şirket de aynı şekilde. Ki bununla beraber sadece bu değil. Fiili dolaşım oranı da şirketin yüzde on civarında.
Ne demek bu? Yani ödenmiş sermayenin de sadece biz yüzde onluk bir kısmına borsaya açtığımız için arkadaşlar, bak çok çok düşük bir miktarını borsaya açtığımız için yani piyasada neredeyse lot yok Çelebi. Çok zor almanız yani şu an alım emri verseniz her gün alamazsınız Çelebi'yi. Böyle bir şirket olduğu için yükseliyor. İleride daha da yükselecek. Ben size bunu söyleyebilirim. Ama çöker mi? Çökebilir de. Bu riski almak zorundasın bunu kabul ediyorsan. Çünkü şirketin güvenliği bir daha yok. Mesela zamanında işte iki bin altı yüzden bin sekiz yüze düşmesi dediğim çökme. Çok daha büyük çöküşler oldu bu tür hisselerde. Nasıl tür hisseler hemen size yine göstereyim arkadaşlar. Nasıl tür hisseler olduğunu bunların. Ee, Yibitaş'a bakalım mesela en basit örneği. Yibitaş. Yani bu ödenmiş sermaye deyince ilk akla gelen şirketlerden biri iki yüz yirmi beşten yüz beşlere çok sert bir vuruş. Başka örnek mi istiyorsun? Vereyim. Sana örnek mi yok? Poltek. Hemen gösterelim arkadaşlar Poltek örneğini. Bu şirketlerin hepsi gereksiz pahalı şirketlerdi. Ee, yirmi yedi bin civarlarından altı bine düştü. yüzde yetmiş beşlik kayıp. Ve kimse diyemedi ki Poltek niye düştü? Çünkü bu kadar artması manasızdı. Yine dediğim gibi bu tür şirketlerden biri arkadaşlar bizim şirketimizde. O yüzden dikkat etmekte fayda var, haberiniz olsun Çelebi tarafında. Ee, genel olarak benim diyeceklerim bu kadardı. Bunda dediğim gibi beklentim falan yok. Yani artabilir de düşebilir de risk potansiyelinize göre. İçlerindeki en potansiyelli hisse aslında Çelebi ama içlerindeki en riskli hisse de Çelebi. Bunu kabul etmeniz lazım. Sizden ricam videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmanız. Daha fazla içerik için de arkadaşlar katıl tarafına gelebilirsiniz. Ee, hepinize ailenizle mutlu, bol kazançlı iyi günler dilerim.